Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Marvel Şampiyonlar Turnuvası'ndaki biriktirdim ve aldığım kristalleri açacağız. Ben kristalleri gidelim. 14 kristal. Hemen. İlk önce günlük kristali ya da dur şunu mu açalım? Yok, bunu açalım ya, bu harika. Hop, güğüm yapıyoruz. Oha. Abi orada cover gelsin ya. Venom istemiyorum, Venom zaten var. Güzel bir şey gelsin. Colossus verme. Hayır. Hayır. Hayır ya. Öf. Neyse. Hı, abi geç ya. Kristallere geri dön. Şimdi şuradan bunu alalım. Hemen. Böyle şu intikamcının çıktığı kristali de alacağım. Hı. Güzel bir karakter ver. Hayır ya. Of of. Neden şansı böyle kötü? Ya kristaller zaten kötü ya. Ne yaptın ya? Öf. Aa güzel. Çok güzel, güzel, güzel. Bakayım. Hala var. Evet. Şimdi şu kristali atacağız. Hemen verelim. En çok istediğim altın intikamcı. Çünkü hiç altınım yok. Yok ya. Of. Ya altın derken bunu istememiştim. Neyse şimdi de bunu açalım. Aç gitsin. Neyse şimdi de şunu açalım. Öf, aç gitsin ya. Zaten doğru düzgün karakterler de vermiyor. Ya bir tane daha git ya. Bir tane daha git ya. Gıcık oldum be. Öf. Senin bozuldu ya. Heh. Neyse. Şimdi de şunları açalım. Ya bunları en son açalım ya da. Şimdi şunu açalım. Bunu sen kristale geri dön diyelim. Bundan da intikamcı çıkıyor. Kristale bir tane açayım.
Şampiyonları yükselt ya. İlk defa burada şampiyonları yükselt dedim ha. Şansım da çok kötü ya. Sen neden çıktın ya? Ben orada cover'da istiyordum be. Öf. Şöyle bir karakter. Güzele benziyor ama. Hemen şunu şunu şunu. Maksimum. Maksimum. Güzel. Çok güzel. Kız zor. Şimdi de bunu bir kız zorlu bir savaş yapalım. Nerede o? Burada. Abi anlamadığım şey adamlara demir vatansever çıkıyor. Dorman mı çıkıyor? Ne bileyim böyle. Ne bileyim işte çıkıyor işte bir şeyler ya. Bizim bende neden dandiki karakterler var? Öf. Al. Adama böyle doğru düzgün bir karakter çıkmış ya. Benimkisi hiç öyle değil. Puh. Ezik. <coughs> Bir de artistlik yapıyor. Hop hop hop. Abi tamam ya. Tamam tamam tamam, özür dilerim ya. Aslında abi dememeyeyim. Tamam kız ya demeliyim. <laughs> Mantıklı değil mi? Mantıklı. Hop al sen şunu. Hop güm. Tamam abi ya. <laughs> Salak ya. Kan kaybından öldü. Veya elektrikten. Evet, elektrikten öldü. Neyse bugün sizinle beraber bu kadar olsun. Kısa olsun. Bir de bunu mu? Bir de bundan mı savaşsak ya? Ben bundan da savaşmak istiyorum. Hemen şu Doktor Doom'umu alacağım. Yani yok, bunu almayacağım. Venom'umu alacağım. Sonra da bir de Hulk, Ragnarok'umu alacağım. Nak falan falan falan. Orta. Orta geldi be. Yok ortak. Neyse. Hii, abi adamın yeni karakter yeni çıkan karakterler çıkmış ya. Of. Of ya, baksanıza şu karakterlere. Neyse. Hemen.
Koş. Tamam şampiyon. Sakin ol. Sakin ol şampiyon. Çünkü bu bir şampiyon. Ne kadar da mantıklı değil mi? Elektrikten ölecek sandım ya. Hadi vur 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 vur. Aferin. İşte böyle adam akıllı olacaksın. Sözümü bitirmek için nefesim tükendi be. Doktor Doom'umu seviyorum ya. Sıradaki dövüş. Kristal de vermedi be. Bu sefer direkt saldıracağım. Korkarak kaçmak yok. Gel lan. Venom'u da seviyorum ya. Otot şampiyon. Sakin ol. Artık vuramazsın. Lan lan hayır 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 ya. Abi ya. <clears throat> Olmadı be. Neyse yine de kazandık. Seriyi kazandım. Harika. Mükemmel. Muazzam. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Yeni karakterler, yeni kristaller açtık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz, bay bay. Yine nefesim tükendi ya.